Tersi size bakarsa örneğin düzü karşıya düşecektir. Düz tarafa düşecektir. O yüzden iğne oyası yaparken hep ters yönü size baksın ki düğümlerinizin düz yönü de düzüne düşsün. Gözlemenin birinden başlıyoruz. İpimi içeride bırakmak istediğim için şöyle bir teknik var. İğneciler biliyordur. Bakın ipim içeride kaldı. İster onu küçücük kesin, isterseniz araya alın gidin. Şimdi burada zürafa çalışacağız ama minicik. Bakın minicik. Bunun amacı sadece direkt olarak tığ işinin üzerinde hareket başlamasın. Hafif bir iğne oyasına geçiş olsun diye ince bir zürafa çalışacağız. Ben şu köşeyi şuraya kadar dönüp hemen geliyorum. Şu köşe detayını göstermek için geri geldim hanımlar. Şimdi burada iki ilmek çekmiştik ya. Burası büzülmesin diye. Şimdi burada da yine aynı mevzu var. Tam köşeye 0 bir tane yapıyoruz. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyoruz. Küçücük. İğnemiz girsin şuradan yeterli. Hemen yanına geçerek devam ediyoruz. Bakın. Böyle burayı tam tur dönüyoruz. Düğümleriniz alttan tek düğüm olursa daha iyi olur. Çok düğümlerin sivrilmesini, kendini çift düğüm olursa kendini çok gösterir. Onu istemiyorum. Burada hafif yumuşak bir geçiş olsun diye tığdan iğneye, alttan tek düğüm.
Bakın. Bunu tam tur dönüp geliyorum hanımlar. Biz geldik. Tam köşeden başladım. Şu orta için ayrı bir püf nokta var. Onu da göstereceğim. Buradan buraya bir ilmek atmıştım. İpimi geri aldım. Şimdi içine çift düğüm küçücük bir zürafa çalışıyorum. Hemen yanına bir tane daha. Şimdi şu ilk pırpırı yapacağız. Hemen yanına sayımız altta 2 idi. Üstte de 2'yi koruyacağız. Hemen yanına bir tane zürafa yaptım. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyorum ki sayımız 2 olarak kalsın. Bakın. Başa alıyorum. Başa aldığım iplerimi de ben tek çalışıyorum. En azından bu model için öyle. Şimdi ikinci pırpırımı yapıyorum. Bakın köşeye. Bakın. Hemen yanına geçiyorum. Sayımın 2 olması gerekiyor. Tekrar şuradan bir arttırma daha yapıyorum aynı yere batarak. Küçücük delikler olacak arkadaşlar. Geri dönüyorum. Bakın. Şimdi üçüncü pırpırımı yapıyorum. Aynı boy olursa pırpırlarınız çok daha güzel olacaktır. Artık nereye geldik? Şunu yaptık. Şuraya geldik. Yani kesiyoruz. Kestiğim düğümleri de alttan tek düğüm atıyorum. Geri tek döneceğim için tepeye aldım ve son pırpırımı yapıyorum.
Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. göze alttan yine tek düğümle yumuşak bir
Giden ışıkçılardan ben çoktan şanssızım.
iniş yapıyorum. Bakın.
Ne kadar çok yaşadıysam çok yalnız.
Şu köşeye geleyim. Yeniden görüşelim.
Biraz da sen.
Ve hanımlar, köşeye kadar geldim ben. Köşede aslında ilk başta aynı işlemi yapıyoruz. Minicik bir göz yaptım. İçine giriyorum. İpimi yukarı alıyorum. Yine minicik iki tane pırpır. Videom çok uzun olmasın diye siz de sıkılmayın izlerken diye böyle tamamlayıp tamamlayıp geri dönüyorum. Eminim izlerken siz de sıkılmazsınız. Şimdi ilk pırpırımı yapıyorum. Hemen yanındaki deliğe giriyorum. Hemen yanına bir tane daha. Minicik. Bakın. Geri dönüyorum. İkinci pırpırı yapmak için. Hemen yanına aynı yere tekrar ipimi geri alıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi sayım 2 idi. Artık kesiyorum. Burada artırma yapmıyorum. Buradan yaptığımız artırmalar hanımlar hem sayıyı korumak için hem de bakın biraz böyle sağa doğru verev yapması için gerekli. Yukarı çıkıyorum. Tepeye pırpırımı yaptım. Şimdi buradan burada yaptığımız gibi hop diye buraya inersek, yani 1, 2, 3, 4, 5 böyle bir görüntü oluşacak. Onun için ne yapıyoruz? Gözeme gözeme aşağı iniyoruz.
Yanından küçük pırpırlar yaparak minicik. Bakın. Bu da başlı başına bir örnek oldu zaten. En dibine de iniyoruz. Bakın. Çok güzel oldu. Köşe bu şekilde olursa çok güzel oluyor. Buradan sıkı iğnelerle, küçük zürafalarla gitmiyoruz. Şu arayı açmak için gitmiyoruz. Hemen dibine yine bir gözleme yaptım. Bir boşluk verdim. Örneğimi tekrardan başlamak için bir gözleme daha yaptım ve yukarı aldım. Şimdi bunun aynısını buraya yapıyorum. Köşeler bu şekilde olursa çok muntazam duruyor. Gösterelim. Bakın. Düşüverdi. Yapış şekli de şöyleydi. Burayı indim. Bakın burayı indim. Hemen dibinden bir tane atlayıp diğerine başladım. Ve bu şekilde devam ediyor. Örneğimiz bu şekilde hanımlar. Yani en azından kenar oyamız bu şekilde. Bir başka videoda da lavanta çiçeğini nasıl yaptığımı anlatacağım size. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. En sonunda bir püf nokta var, gördünüz. İzleyen, abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve örneği yapacak olan herkese de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Çok zor değil. Birazcık anlayan emin olun yapar. Ve biz kadınların yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bizden kaçmaz. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.